Merhabalar, bu videoda Satürn ve Mars retrolarının iki bin on altıdaki hareketlerinin Yengeç, Aslan ve Başak burçlarına olan etkilerini anlatıyor olacağım. Yengeç burcuyla hemen başlıyoruz. Gökyüzünde yirmi beş Mart ve on üç Ağustos aralığında Satürn Yay burcunda retro harekette olacak. Sizin de sağlık ve iş hayatınızda gerileyeceği için iş hayatınızda yeni adımlar atmamanız, bu süreçte Satürn sizin evlilik alanınızın yöneticisi olduğu için partnerinizin geçmişinden ya da kendi ruhsal durumundan kaynaklanan bazı problemlerle meşgul olabileceğinizi hesaba katmanız, diğer taraftan da günlük rutininizde bir şekilde önemsemediğiniz sağlık sorunlarınıza yeniden bakmanız ve gerekli kontrolleri olmanız bu süreçte önemli olacak. Günlük yaşamınızda bir şekilde kasvetli bir ortam doğabileceği için kendinizi meşgul edecek, eğlendirecek, yetenek ve hobilerinizi geliştirebileceğiniz bir takım kurslar ya da etkinliklerden faydalanmanız Satürn retro sürecinde yaşamınıza yardımcı olacak sevgili Yengeç. on sekiz Nisan ile otuz Haziran aralığındaki duran günlerle on beş Nisan üç Temmuz aralığında gökyüzünde Mars Yay burcundan başlayarak Akrep burcunda retro pozisyonda olacak. on sekiz Nisan yirmi sekiz Mayıs aralığında Mars öncelikli olarak Yay burcunda retro iken sizin özellikle iş hayatı alanınızda bir takım karışıklıklara, iş ilişkilerinizdeki bazı problemleri daha fazla göz önüne getirerek dikkat çekiyor olacak. Bu zaman diliminde kariyerinizde bazı konular durağan kalabilir. İkili ilişkilerinizde bazı konuların durağan kalacağı zamansa yirmi sekiz Mayıs ile üç Temmuz aralığı, çünkü Mars bu süreçte Akrep Burcu'nda sizin aşk hayatı, romantizm, cinsellik, eğlence ve çocuklar alanınızda geri gidiyor olacak. Çocuklarınızla ilgili, aşk hayatınızla ilgili durağan ve bazen de olası karmaşaları çözümlemeniz, çözümlemeniz gerekecek olan bir zaman dilimi sizi bekliyor olacak. Bunun haricinde, tüm bu ikisinin haricinde gökyüzünde yirmi dokuz Nisan ile yirmi üç Mayıs aralığında Merkür Boğa burcunda retro pozisyonda olacak. Gördüğünüz gibi bu sene belirli bir zaman dilimi içerisinde birçok retro arka arkaya gelmiş durumda. Merkür retrosunda arkadaşlık ilişkileriniz testlerden geçiyor olacak. yirmi dokuz Nisan yirmi üç Mayıs aralığında geçmişten bir takım konuları çok daha yoğun olarak yaşayacaksınız. Nitekim bu süreçte yakın çevre, akrabalar, kardeşlerle olan ilişkiler, hatta komşularla olan ilişkileriniz bile testlerden geçiyor olacak sevgili Yengeç. Ve aslanlara geldiğimizde sevgili aslan yirmi beş Mart ile on üç Ağustos aralığında Satürn gökyüzünde Yay burcunda retro pozisyonda olacak ve sizin açıkçası bu süreçte eğlencenizi, moral durumunuzu bir nebze olsun kısıtlamaya başlıyor olacak. Demek ki bu süreç özellikle spor yapmak, eğlenceli aktivitelerden yararlanmak gibi etkinliklere daha fazla konsantre olup bilinçli olarak bu, bu, bunları seçmeniz gereken zamanı anlatmakta. Satürn aynı zamanda sizin altıncı ev ve yedinci evde yöneticiniz olduğu için iş hayatınızda ve ikili ilişkilerinizde belirli bir durağanlık yaşamanız, geçmişten bazı konularla karşılaşmanız Satürn retro sürecinde, e, karşılaşacağınız diğer olaylar.
on sekiz Nisan otuz Haziran aralığındaki on beş Nisan üç Temmuz duran günlerle birlikte iki buçuk aylık bir süreçte Mars gökyüzünde retro pozisyonda olacak. on sekiz Nisan yirmi sekiz Mayıs aralığında Mars Yay burcundan başlıyor retro harekete. Bu süreçte cinsellikle ilgili, çocuklarla ilgili, eğitim hayatınızla ilgili bazı problemlerle karşılaşabilirsiniz. Taşınmak için uygun zamanda olmayacaksınız ya da yerleşimle ilgili bazı değişiklikler için. En önemlisi ikili ilişkilerinizde karmaşık bir dönem, geçmişten bazı konu başlıklarıyla karşılaşabileceğiniz bir dönem olacak. yirmi sekiz Mayıs otuz Haziran aralığında Mars bu kez Yay burcundan sonra Akrep burcunda retro pozisyona geçiyor ve sizden özellikle ruhsal gelişim bekliyor. Danışmanlardan, psikologlardan destek almak kesinlikle size çok iyi gelecek ya da aile geçmişinizi araştırmak gibi eylemler. Çünkü bir şekilde Mars retro iken ailenizle ilgili problemler yaşayabilirsiniz. Kendi içinizde çok ciddi ruhsal mücadeleler ve çatışmalar yaşayabilirsiniz. Bunları dengelemek için mutlaka yardım almak, destek almak, ev ve yerleşimle ilgili değişiklikler yapmamak, taşınmamak kesinlikle zamanı etkili kullanmanıza sebep olacak. Bu süreç zaten üç Temmuz'da sona ermiş oluyor sevgili Aslan. Bir de hepsinin içine Merkür'ün Boğa burcundaki retro hareketi girecek. yirmi dokuz Nisan'la yirmi üç Mayıs aralığında Merkür Boğa burcunda retro pozisyonda. Bu süreçte kariyer alanınızda Merkür retro kalacağı için özellikle kariyerle ilgili bazı konular durağan kalabilir. Aile büyükleri, patronlar, resmi kurumlarla ilgili ilişkiler ve anlaşmada bazı karışıklıklarla karşılaşabilir ve parasal olarak istediklerinizi o an için bir sürünceme ya da bekleme döneminden sonra elde edebilirsiniz sevgili Aslan. Ve Başak Burçları sevgili Başaklar yirmi beş Mart ile on üç Ağustos aralığında gökyüzünde Satürn Yay burcunda retro pozisyonda olacak. Bu sizin aslında eski bir yerleşim yerine tekrar dönmenizi anlatıyor olabilir. Örnek veriyorum, İzmirlisindir, İzmirlisinizdir, İstanbul'da yaşıyorsunuzdur benim gibi. İzmir'e geri dönmek gibi bir seçeneği değerlendirebilirsiniz. Diğer taraftan bu süreç sizden ruhsal gelişime ağırlık vermenizi, aile bireylerinizle daha dengeli paylaşımlarda olmanızı aslında istiyor ve bunu göstermekte. Tabii ki Satürn sizin aşk hayatı ve iş hayatınızın da yöneticisi olduğu için bu süreçte kalıcı işler, kalıcı iş değişiklikleri aslında desteklenmiyor olacak ve daha çok çaba sarf etmek zorunda kalacaksınız. Eski bir takım flörtlerinizle yine Satürn retro sürecinde karşılaşma olasılığınız var sevgili Başak. Bir diğer süreç Mars'ın retro olacak olması. on sekiz Nisan'la otuz Haziran aralığındaki durağan günleriyle on altı, pardon on beş Nisan üç Temmuz aralığında gökyüzünde Mars Yay burcundan başlayarak Akrep burcunda retro pozisyonda olacak. Bunun on sekiz Nisan yirmi sekiz Mayıs aralığı Mars Yay burcunda retro olduğu için bu süreçte kredi çekmek, toplu borçlara girmek, para almak, alım satım yapmak gibi işlerinize epey dikkatli olmak zorundasınız. Aile içi bir takım problemler ve yerleşimle ilgili problemler size yansıyabileceği gibi geçmişten gelen bir takım ilişkilerle de yine karşılaşabilirsiniz.
yirmi sekiz Mayıs'la otuz Haziran, hatta duran günlerle üç Temmuz olan süreçte Mars bu kez Akrep Burcu'nda geri gidiyor olacak. Sizin iletişiminizi test ediyor olacak. Dolayısıyla yakın çevre, akrabalar, arkadaşlar, kuzenler, komşularla olan iletişiminizde belirli bir sizden sınır istiyor olacak ve derinleşme istiyor olacak. Yaratıcı yazarlık yapanlar için oldukça iyi bir süreçtir. Kendi içinize döndüğünüz ancak kendinizi daha açık ifade etmenizin ikili ilişkilerinize kesinlikle faydalı olacağı bir süreçtir. yirmi sekiz Mayıs otuz Haziran aralığında Mars trafiği de ilgilendiren bir yerde geri gittiği için trafikte dikkatli olmanız, görüşmeleriniz sürüncemede kalırsa bu süreci olağan karşılamanız yine bir başka not olacak sizin için. Tüm bunların yanı sıra gökyüzünde yirmi dokuz Nisan yirmi üç Mayıs aralığında Merkür Boğa burcunda retro pozisyonda olacak. Öğrenciyseniz öğretmenlerinizle ilişkileriniz ve eğitim hayatınızda dikkatli olmanız, sınavlarınıza daha iyi konsantre olup çalışmanız ve öğretmen ya da eğitimle ilgili kişilerle aranızı bozmamanız gereken bir süreç. Merkür dokuzuncu evinizde geri giderken, yani tekrar söyleyeyim yirmi dokuz Nisan yirmi üç Mayıs arasında dava açmak, vatandaşlık başvurusu yapmak, yurt dışı ya da şehir dışı bağlantılı işler, eğitim ve seyahatlerle ilgili yeni planlamalar yapmak için uygun zamanda olmayacaksınız. Merkür sizin burcunuzun ve kariyer alanınızın yöneticisi olduğu için konsantrasyon bozukluklarına karşı bir takım önlemler geliştirmeniz, kariyer konusunda da olası yavaş adımları sakinlikle karşılamanız bu süreci etkili olarak kullanmanıza sebep olacaktır. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.